Merhaba Koç Burcu ve yükseleni Koç Burcu olanlar. Eylül iki bin yirmi üçün astrolojik gündemlerini burcunuza göre değerlendirmek üzere bu videoyu çekiyorum. Bu ay e, özellikle Ağustos ayından kalan e, etkilerle ayı açıyoruz. İlk önce bir Venüs gerilememiz var ama bu Venüs gerilemesini ayın hani ilk günlerinde falan e, bitirecek. O çok önemli değil. Sonra bir Merkür gerilememiz var ki gerilemeye yirmi dört Ağustos tarihinde başlamıştı. Etkisini bu ayda sürdürecek on altı Eylül'e kadar. Bu daha önemli hani e, Venüs gerilemesine nazaran. Sonra bir yeni ayımız var. E, bu yeni ay Başak Burcu'na gerçekleşiyor on beş Eylül tarihinde. Son olarak da sizin burcunuzda bir dolunay var. Ee, bunları bu ay değerlendirmek üzere başlayalım. Şimdi Venüs gerilemesinden bahsetmek üzere hani çok önemli bir şey söylemeyeceğim açıkçası. Hani Venüs zaten e, neredeyse bitimine yakın, hani Eylül'ün ilk iki üç gününe e, yakın bitiyor. Hani öyle bir e, şey var, durumu var. Böyle duraksamaya başlıyor. İşte Eylül'ün de üçünde dördünde falan gerilemesi sonlandırıyor. Çok önemli değil. beşinci evinizde geriliyordu. Ee, hobilerinizle, işte çocuklarınızla, e, yaratıcı işlerinizle ya da spekülatif yatırımlarınızla alakalı e, Temmuz'un ortasından e, Eylül'ün başına kadar sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Artık Venüs gerilemesini sona erdirdi. E, ve artık bunlarla alakalı problemlerinizi hızlı bir e, şekilde çözmeye başlayacaksınız. Hani e, o gerilemenin negatifliği üstünüzden kalkacak, öyle söyleyeyim. Sonra Merkür geliyor. Merkür gerilemesi daha önemli. Hani Merkür iletişimi ve tekniğin gezegeni. Gerilemesi esnasında da bu tarz hani problemler veya sıkıntılar çıkartır. yirmi dört Ağustos'ta başladı aslında gerilemesine yirmi bir derece Başak Burcu'nda. on altı Eylül'de de sekiz derece Başak Burcu'nda sonlanacak gerilemesi. Şimdi Başak Burcu sizin altıncı eviniz. Bu da günlük rutin, iş, işte düzeniniz, sağlığınız, işte evcil hayvanlarınız veya rakiplerinizi gösteren bir alanda. Rutininiz bozuluyor belki de, e, yat saatiniz bozuldu, kalk saatiniz bozuldu. Hani uykusuzluk çekiyor olabilirsiniz bu süreç içerisinde. Ondan sonra e, sağlığınızı biraz daha az önemsemeye başlayabilirsiniz. Ya da yaptığınız tahliller yanlış sonuç verebilir. Ya da çıkmayabilir, hani e, yetersiz numune deyip e, size tekrardan e, kan vermenizi isteyebilir. Ya da ameliyat olacaksınız, işte ameliyatınızla alakalı problem çıkar. Ya bu illaki hani e, şey demek değil. E, ameliyatı kötü sonuçlanacak değil. Hayır. E, belki atıyorum işte bir evrağı eksik doldurdunuz ya da e, evrakla alakalı bir sıkıntı oldu. Bundan dolayı belki de ertelenecek hani.
Böyle bir mevzu olabilir. Ee, evcil hayvanlarınızı gösteriyor. Bu e, evcil hayvanlarınızla alakalı da ufak tefek sorunlar olabileceğini gösteriyor. Ee, onların belki de bu dönemdeki davranışlarını anlayabile-, anlayamayabilirsiniz. Hani biraz size tuhaf veya değişik gelebilir. Ee, ya da rakiplerinizle alakalı da e, bazı konular e, söz konusu aslında rakiplerinizle eliniz biraz daha kuvvetsiz bu ay. Onlara karşı e, biraz daha temkinli olmanızda fayda var. Bu e, iş yerindeki arkadaşlarınızla da e, anlaşma konusunda biraz size sıkıntı da çıkartabilir. Yani bu illaki kavga edeceksiniz manasına gelmiyor. Sadece atıyorum e, işle alakalı anlaşmazlıklar çıkabilir. Atıyorum işte size verilen görevi yarın yapmanız gerekiyordu ve yarın yapılacağını unuttunuz gibi. Hani böyle çok büyük şeyler beklemeyin. Evet, o da sıkıntılı. Hani dikkat edin sadece e, bu tarz bir sorun yaşamamak adına. Sonra on beş Eylül tarihinde e, yirmi iki derece Başak Burcu'nda bir yeni ayımız var. Yeni ay yenilik enerjisi, hani e, taze başlangıç enerjisi. Ee, bu yeni ay da sizin altıncı evinizde. Yani bu gerilemenin e, zorluklarına rağmen bu da, burayla alakalı bir başlangıç niyetiniz var. Öyle söyleyeyim. Ee, yani işte rutininizi değiştirmek. Belki de bu gerileme size bir rutin değişikliği yapmanızı gerektirecek bir e, hal aldırtmaya başladı. Bundan dolayı bir aksiyon alabilirsiniz. İşte sporu, yeni bir spor, yeni bir diyet, yeni bir düzen, hani yat saati, kalk saati e, revizyonu. Ya da yeni bir iş, hani bu iş yerinizdeki bu aksaklıkları artık kaldıramayacağınızın farkına vardınız. Belki daha öncesinden de sorunlar yaşıyordunuz. Ya da e, rakiplerinizle alakalı hani onlara karşı elinizi kuvvetli tutabilmek adına herhangi bir başlangıç da yapabilirsiniz. Bu illaki hani iş manasındaki rakip değil. Hani öğrenciyseniz atıyorum sınava giriyorsunuzdur. Ve sınav arkadaşlarınız, hani birlikte sınava gireceğiniz kişiler de sizin rakibinizdir. Hani bu tarz bir şeyde de e, başlangıç yapabilirsiniz. Şimdi bu yeni ayı değerlendirirken o esnada diğer gezegenlerin birbirlerine yaptığı görünümler mühim. Yeni ayı değerlendirmek açısından mühim. Ee, bu yeni ay biraz değişik. Hani Uranüs'ten güzel açı alıyor evet, ama onun yanında bu yeni ay Neptün'e bir karşıtlık gönderiyor ve bu ayda hani genel olarak Kuzey Ay düğümünde Plüton'a bir karesi var. Ee, bu ne demek şimdi? Uranüs'le güzel açı yapması aslında aklınıza bu konularla alakalı güzel fikirlerin hani aniden belirebileceğini söyleyebilir. Ee, böyle atıyorum işte hiç beklemediğiniz anda bir iş fırsatı ee, ya da ne bileyim Sağlığınızla alakalı işte yapacağınız o organizasyon düzenle alakalı güzel bir fikir. Hani bak şöyle yaparsan daha iyi olur, işte şu kişiye gözlük, hani bu doktor daha iyidir gibi ya da bu diyetisyen daha iyidir gibi belki birilerinden fikir alabilirsiniz ama işte biraz yanılma payınız da yüksek. Hani Güneşin Neptün'le karşıtlığı biraz böyle kafanızı da bulandırabilir bu yeni ay esnasında. Karar vermekte zorlanabilirsiniz ki üstüne hani Kuzey Ay düğümü de de Plüton'la e, kare açısı var. Kuzey Ay düğümü hani biraz hırslıdır. Hani e, bu yeni ayı esnasında belki de hırslı olabilirsiniz ama bazı korkularınız da var. Hani Plüton'la korkuları gösterir. Ee, bazı korkularınızın olduğunu söyleyebilirim bu yeni ay esnasında. Ee, yani biraz temkinli davranıyorsunuz. Hani iyidir. Hani bu kadar yanılsamaya rağmen işte Merkür de geliyor zaten o dönemde. Ee, biraz geri planda durun. Hani korkunun korkun yani hani e, böyle nasıl diyeyim, hiç düşünmeden adım atacağınıza korkmanız bu yeni ay esnasında daha faydalı olacaktır. Sonra e, yirmi dokuz Eylül'e geldiğimizde Koç burcunun altıncı derecesinde bir dolunay var. Bu da sizin birinci evinizde. E, dolunay bitiş zamanları hani sonlanış e, manasına geliyor. Ya da bir konuyla alakalı eksiğin hatana farkına vardığımız dönemler. Bu bedeninizle, kişiliğinizle, işte hayatınızdaki herhangi bir konuyla alakalı olabilir. Ee, atıyorum saç sakal değişikliği, tarz değişikliği, giyim kuşam değişikliği e, ya da kişiliğinizle alakalı hani kendinizi geliştirebileceğinizi düşündüğünüz herhangi bir aktiviteye başlamak ya da bitirmekle alakalı e, bir sonlanış var ya da bir farkındalık enerjisi. E, atıyorum işte saçınızı kızıla boyamıştınız. Uzun bir süre de geçti artık, hani yani tamam yeter bu kadar artık, hani kızıla boyamayacağım. Daha farklı bir renge boyamak istiyorum. Ya da atıyorum işte bundan sonra şu şu hani kirli sakal bırakmayacağım. Hani sakalsız dolaşacağım. Ee, gibi bir durum söz konusu. Ya da hayatınızdaki herhangi bir konuyla alakalı da bu olabilir. Ee, işte eğitiminizdir, sağlığınızdır. Ee, hani birinci ev çünkü her şeydir. O yüzden hani net bir şey söyleyemiyoruz bu konuyla alakalı. Ee, neyse bu dolunayı değerlendirirken de diğer gezegenlerin etkilerine bakarız. Şimdi dolunay esnasında Venüs-Uranüs karesi var. Merkür-Uranüs üçgeni var. Ee, bir de Kuzey Ay düğümünün Plüton'la karesi var. Bu ne demek? Ee, bir kere yine güzel kafanıza hoş, uygun bir fikir geliyor. Birilerinden ya bir fikir alıyorsunuz, yardım alıyorsunuz. Okey, burada hiçbir problem yok. Ama Venüs'ün Uranüs'te olan karesinden kaynaklı biraz uçuk kaçık karar verme enerjiniz yüksek. Atıyorum işte saçınızı birden hani hiç background'unuza uygun değildir ama birden maviye boyadınız ve arkadaşlarınız da sizi gazladı. Hani hadi, hadi boya bakalım diye. Ee, belki de onların gazıyla bir e, enerjiye geliyorsunuz, öyle bir durum içerisine giriyorsunuz. Ama Kuzey Ay düğümünün Plüton'la karesi yine sizi aşağıya indiriyor. Hani biraz daha temkinli davran diyorsunuz kendi kendinize ve bu e, sonuçtaki revizyonu yaparken de belki de e, korkuyor olabilirsiniz. O yüzden bu ay genel olarak temkinli davranmakta fayda var. Ee, bu ayın gündemi böyleydi. Ee, gerilemeyle açtık. Gerileme esnasında rutininizle alakalı, e, sağlığınızla, işinizle alakalı olan sorunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yeni ayla beraber e, aklınıza güzel belki de ani fikirler gelebilir. Ama biraz e, uçarı kaçarı olmayan fikirler bunlar. Biraz daha temkinli olmanızı tavsiye ederim ki keza Dolunay da böyle. E, Dolunay esnasında da yine güzel fikirler geliyor aklınıza. Kendinizle alakalı ama temkinli olmakta fayda var. Bu ayın aslında ana gündemi temkinli olmak. Öyle söyleyeyim. Bu ay böyleydi. E, dilerim sizin için e, güzel geçer. Ekim videolarımda görüşmek üzere. Ekim ayında tutulmalar var. O yüzden önemli. E, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yukarıda ve aşağıda linkler var. Hoşça kalın.